Pıt, pıt, pıt sayıyor böyle geri sayım. Lan bir dakika ben ben ölüyorum. Aa, göz göre göre ölüyorum ve hiç bununla ilgilenmiyoruz ya. Ulan yapmak istediğim o kadar çok şey vardı ve ölüme bu kadar yakın gidiyoruz falan. Yani öleceğiz. Kaçınılmaz, öleceğim. Sen de öleceksin abi. Hepimiz öleceğiz. Bir gün yattım. Bir an ölümü düşündüm. Böyle gözlerimi kapadım. <sighs> Yaptım. Son bir nefes verdim. Oh be, bir huzur geldi. Bütün o motorun lastiği bitiyor. Motorların bakımı geliyor. Of, gene trafik sigortası ödemesi var. Artık benim derdim değil hiçbiri. Sıfır dert. Ben neler hayal ettim, ne buldum? Gördük. Unutmayın, gidecek hep daha fazla yol var. Daima gaz kesmeden yolunuza devam edin. Görüşmek üzere.